Enkaz altında kaldı. Ekiplerin çabası sonucu sıkıştıkları yerden çıkarıldılar. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerden en çok etkilenen illerin başında geliyor Hatay. Defne ilçesinde deprem sonrasında Ezer ailesinin oturduğu apartman yıkıldı.
Yatıyorduk. Kızım benimleydi. Oğlum da yanımdaydı. Deprem olduğunu hissettim. Annemi uyandırdım. Anne deprem oluyor dedim. Kızımı kolundan tuttum. Uyku sersemi düşmesin diye. Tavanın üstümüze çöktüğünü hissettim. Sadece o.
yetmiş iki yaşındaki Hamza Ezer depremden on altı saat sonra enkazdan komşuları tarafından çıkarıldı.
Ben yatak odasındaydım. Onlara seslendim. Duydular sesimi. Öyle beni çıkardılar enkazdan. on altı saat sonra. Ama enkazdan canlı çıkan olur mu olmaz mı diye.
otuz sekiz yaşındaki Elçin Ezer ise seksen bir saat enkaz altında kurtarılmayı bekledi.
Dördüncü günün sonunda bir ses duydum. Elime taş aldım. Nereye vurduğumu bilmiyorum. Karanlık, görmüyorum. Eski eşimin sesini duydum. Beni eski eşim kurtardı.
Tedavilerinin ardından Adana Şehir Hastanesi'nden taburcu olan baba kız kavuşma anlarında gözyaşlarına hakim olamadı.
Depreme Hatay'ın Antakya ilçesinde yakalanan Ayten ve Ahmet Emir çifti kapı açılmayınca ikinci kattaki dairelerinden komşularının açtığı battaniyeye atladı. Omuriliği zarar gören Ayten Emir İstanbul'da tedavi gördü. Emir depremde yaşadıklarını T R T Haber'e anlattı.
Elektrikler kesildi ve hep sallamaya devam ediyorduk. Tek sağlam odamıza girdik. Oranın balkonuna çıktık, yardım istedik, bağırdık çevredekilerden.
Ayten ve Ahmet Emir çifti yüz binlerce depremzede gibi dehşeti yaşadı. Antakya'da beş katlı binanın ikinci katında oturan çift kapıyı açamayınca çareyi pencereden atlamakta buldu.
Bir anne battaniyesini uzattı, bir komşumuz geldi. Eşim çocuklarımızı attı sırayla. Sonra eşim atladı, sonra da ben atladım ama ben biraz ters atlamışım. Ayaklarım üzerine çakıldım, omurilik kemiğim kırıldı.
Omuriliği zarar gören Ayten Emir iki gün arabada kaldı.
Ne şehrimiz, ne evimiz, ne tanıdıklarımız, hiç kimse kalmadı yani. Antakya yok, yok oldu, bitti.